Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dandy Sprout oynayacağız. Evet, nasılsınız? İlk öncelikle size hangi karakter için hangi trinketleri kullandığımı söyleyeceğim. Ginger için gördüğünüz gibi şu pembe kurdele ve tatlı büyü kullanıyorum. Yani ee, Cosmo'nun trinket'i ve Poppy'nin trinket'ını kullanıyorum. Yani hem bu hızlı koşmasını sağlıyor Ginger'ın hem de daha hızlı iyileştirmesini sağlıyor. Ee, Poppy için hangi trinketleri kullanıyorum? Bu ikinci. Sadece üç tane karakterim olduğu için üç tane göstereceğim. Bir dakika. Evet. Poppy için bence ee, bu mavi bandana ve aydınlatıcı bet güzel. Yani Blush Crunch'ın Blush Crunch Studio'nun trinket'ı. Peki Rudy için ne kullanıyorum? Rudy gerçekten hızlı bir karakter. Ben onu ilk aldığımda sevmiştim. Ee, parti papağanı bence güzel. Hem Twisted'ları görünce daha hızlı kaçabilir makine yaparken. Ee, bir de araştırma haritası da güzel. Bu daha çok Rodger için güzel ama yani ben bunun için de kullanıyorum. Araştırma şeyinden ziyade yine tatlı büyü güzel olabilir Rudy için. Ben şimdi Rudy'de solo yapacağım. Solo yani umarım solo gelir. Bir de benim sarılmışlarım böyle. Yani twisted'larım. Etiketlerim de böyle. Hesabımı isteyen şey yapabilir. Ekleyebilir. Birlikte oynayabiliriz. Böyle hesabım. A bir kategori ve çılgın harfi L O L. Evet. Şimdi bir tane şey girelim. Aa, bir dakika. Ee, şimdi seçelim bir tane. Evet. Şimdi gidiyoruz. Evet. Girdik. Şimdi ben Rodger almak için biriktiriyorum. Hem Rodger olunca daha çok alabiliyorsun. Hem daha çok araştırma hem de daha çok Archer geliyor. O yüzden ben Rodger almak istiyorum. Eskiden çok harcıyordum Archer'ımı bandaj için falan. Şimdi aa, sol olmadı. Neyse. Çok harcıyordum. Ama şimdi Rodger alarak hem daha çok Archer hem de daha çok araştırma yapabilirim. Böylece mainlere falan açabilirim. O yüzden solo yapacaktım da. Bir dakika, neyse. Evet, başlayalım. Yani bu Poppy ile aynı ama yine de özelliği falan güzel. Evet. Tisha ve Toothless başlarsa başlayacağız.
Evet. Şimdi evet bir diz. Yani zaten Qual, Pebble ve Louie bayağı güzel diz. Evet. Şimdi başlıyoruz. Oradan gitsin. Şimdi eşya toplamak da önemli. O zaman kaset de çoğalıyor. Ve kasetlerde de daha çok şey alabiliyorsunuz. Böyle eşyaları kullandığında falan. Özellikle Archer'da gerekli oluyor. Archer'la. Bir de Poppy, Pop da önemli. Aha bandaj var. Ay. Aman da şimdi şimdiye kullanmak nasip olmuş bandajı. Box'ta veyahut da zaten ben de trinket'ları şey, bir de özellikle Wii'nin Wii'nin trinket'ı bayağı güzel. Herkes öyle diyor. Hiç denemedim şu ana kadar. Ama Twitter'da gösterdiği için bence güzel. O Wii'nin gerçek anlamında, gerçek şeyinde mi var yoksa Wii'nin kendisinde mi var bilmiyorum. Yani Wii'nin trinket'ında mı var yoksa ee, kendisinde mi var bilmiyorum o tarafını. Galiba kendisinde var. Yani bilmiyorum o tarafını. Evet arkadaşlar. Ay. Dis geliyor. Disten uzak durmanız da iyi olabilir. Disten. O yani disten uzak durursanız hem size Twisted'lar gelmez hem de böyle e, daha çok elevatöre, yani artık asansöre gidebilirsiniz. Hem e, disten uzak durursanız da demiştim daha demin zaten de tekrar söyleyeyim. Yine Twisted'lar gelmez. Ki bakın bana geldi. Bakın. Şimdi ben ilerleyeceğim de. Hadi hadi hadi. Hadi Rude. Evet. Benim şu anda iki kalbim kaldı mesela. Bu arkadaşın da iki kalbi kaldı. Şimdi bakın neredeyse herkesin iki kalbi kalmış. Toothless'lar hariç. Toothless. Onun, aa, bir tane Toothless'ın da şey var. Ben şimdi bandajlarla bir şey almam lazım. Evet. Ee, özellikle bandaj falan ilk kata çıkınca medkit falan çok gıcık oluyor dendi yani. İnsan içinden küfür etmek geliyor. Ama işte küfür edince de sansürlüyor. Evet. Hem bize Rodger lazım. Rodger çok iyi bir karakter bana göre. Hem hem daha çok araştırma oluyor hem de daha çok Archer geliyor araştır, araştır, araştırdıkça. Bence güzel bir karakter Rodger. Artık nasıl söylüyorsun? Rodger mı? Rodger mı?
Evet. Ben bu makineleri pek sevmiyorum. Çünkü böyle yuvarlakta durdurmak zor ve bir de farklı farklı yerlerde çıkıyor görünümleri. O yüzden zor oluyor. Mesela bak. Bir tane gitti. E, yine yapayım. Yani dis var bizde. Evet ama bunu bir keresinde full ben şey yapmıştım. Tam yap ya. Allah'ım. Ya kasıtlamak da önemli bak. Şunları alınca da şey oluyor zaten. Özellikle Ginger'sanız böyle eşyaları falan da alın. Neden mi? Çünkü böyle eşyalar alınca da şey oluyor. Ee, kaset geliyor. Ginger'sanız. Yani ben bayağıdır biliyordum. Ben Blood özelliğine katılmıştım ama böyle e, bayağıdır oynamamıştım. Blood özelliğinde katılmıştım. Ee, ama bayağıdır katılmamıştım Blood özelliğinden sonra. Yılbaşında katılmıştım. Bir dakika. Ay. Of. Evet. Bu dis işini pek iyi yapmıyor galiba. Bana bir sürü şey lazım. Bir tane. dokuz yüz tane. dokuz yüz tane. Şimdi bir, bir arkadaş dislik yapıyor. Bize söyledi çünkü. Bizim dis. Ay. Benim asansöre gitmem lazım. Şu sticker'ı ben çok seviyorum. Sandviç dendi. Çok tatlı bence. Peki ne alayım? Ay bu ne? Korkuyorum. Aha aha aha. Ananı. Şimdi ben nasıl gideceğim? Ay ay ay. Ya. Şimdi yüksek teacher kazanmışım. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şey yapıyorum. Ee, hadi hadi hadi. Hadi başarırsın. Aha. Tamam arkadaşlar, ben şimdi şey yapıyorum. Lobiye geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet. Şimdi tekrar giriyoruz. Umarım bu sefer solo olur. Hem soloda daha çok şey geliyor bildiğim üzere. Yani galiba ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Hem böyle daha çok nadir eşyalar geliyor bana göre. Bir keresinde solo denemiştim. Daha çok nadir eşya geliyor. Yani baştan beri solo olursan geliyor öyle. Ama böyle maça tek girdiğinde falan şey oluyor. Hep başka insanlar geliyor. Ona ben çok gıcık oluyorum. Evet. Oha. Evet arkadaşlar. Şimdi Sunrise hazır yani kendi syrup.
O da öyle olursa sanırım bu dis olacak galiba. Evet. I'm pretty now, so please don't be toxic. Ben çok tatlı bir yeniyim. Lütfen bana toksiklik yapmayın. Tamamdır bacım. Evet, herkes konuşuyor, bir tek ben konuşmuyorum. Çünkü videodayım yani. Yani. Evet. We are distract. Evet. Arkadaş dis. Ben şu kapsülleri alayım. Louis var, bir de Tegan. <gasps> Tegan var. Neyse, bana Tegan lazım zaten. Tegan'ın şeyini açacağım. Trinket'ını. Tegan. Tegan orada mısın? Tegan, korkuyorum. Bak şu poster var ya, şuraya kilitlendi Shrimpo bir de Astro. Bu çok tatlı bence. Arkadaşımızdan biraz kaset çalındı Tegan vurduğu için. Abi şu Louis çok hızlı ya ananı. Ha Tegan. Tegan. Ananı. Tegan. Ananı. He, yakalattım. Biraz çok masumum ya ben. Ben çok iyi bir takım arkadaşıyım ya. Değil mi? Kıskanın. <laughs> Şaka olsun dedim bu arada, alınmayın. Şimdi evet arkadaşlar, şu süslemelere pek ihtiyacım yok ama yine de alırız belki. Alırız yani. Belki koal alırız. Koal. Eğer bir sürü trinket açarsak. Evet, bunu hemen tamamladık. Evet arkadaşlar. Şimdi başka var mı acaba ya? Ee, başka var mı? Aa, bir de öldü lan. Daha ilk floor'dayız. Daha ilk floor'dayız bacım. Ama. Bacım daha ilk floor'dayız. Bu, bu dis işini iyi yapmıyor. Bu dis ilk dis olmuş. Ananı. Lan yine bir öldü. Yeter lan. Aa, dis ölmüş. Olamaz. Evet. Dis ölmüş, ne yapacağız? Kim makineyi yapıyor? Makina mı? Makine mi? Artık bilmiyorum ama. Evet. Şimdi kim makineyi yapıyor? Kim yapıyor makineyi oğlum? Dakika ana.
Evet, kim yapıyor makineyi oğlum? Korkuyorum. Evet arkadaşlar. Ekmek anladım. Aa, on altı kasetim var ve şarjım on altı. Şaka mıdır? Evet arkadaşlar, biraz hastayım. O yüzden burnum akıyor. Sesim biraz kısık gelebilir. Okulda zaten çok kısıldı. Kısıktı. Daha yeni geldim okuldan. Evet. Merhaba Bob. Vay be. Aa, bu köpek konuşuyor lan. İlk defa görüyorum oğlum. Canı kırıcı. Hayır, hiçbir şey yaramaz. Oha. Yalnız çok güzel lan kurabiyeleri. Helal olsun dayı he. Ya kesin bak. Kesin Ginger yaptı neyse. Kesin Ginger yaptı neyse. Neyse hadi bir şey yapmayalım. Yani daha iyi yapmış gibi davranalım arkadaşlar. Neyse hadi. Ee, çok güzel konuşuyorum, evet farkındayım. Yani beni anlamamız biraz zor oluyor. Ananın. Braşa çok kötü ya oğlum. Braşa gelmesin. <laughs> Braşa gelmesin. Oğlum oğlum ne diyor oğlum? Ananı. Gelme. Gelme koçum. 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 İniyor mu? İniyorum. Allah kahretsin. Buradan bir geçeceğiz. Çünkü şey ana doluymuş ya. Ah be. Hayda. Ama ama bana şey lazım. Kaseti ver. Allah belanı versin çocuğum. Çocuğum Allah belanı versin. Aa, burada şey varmış. Hihi. Shrimp shrimp. Evet. Harika iş. Teşekkürler dostum. Evet. Biri söyledi yine ya. Şu shrimp'ın açıklamasını okumaya çalışırken. Okuyamıyorum. Ana nasıl oldu lan? Bir dakika. Learning is a son. No one likes happily. Evet anladık dostum. Şimdi benim şey gitmem lazım. Çünkü bu arkadaş yapıyor. Evet, G T'de de çok iyi oldu dostum. Ananım. Koş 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 koş. Koş amına koyayım. Koş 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 koş. Küfrettiğim için özür dilerim bu arada. Evet. Sakın öyle ba- bağırırken falan aileniz yanınızda demeyin, ne olur ne olmaz. Aileniz yanınızda izlemeyin. Çünkü ara sıra böyle küfür edebilirim. Lütfen. Yani izle, izle, yani izlemek, izle, izlememek zorunda değilsiniz ama hani ben size şey yapıyorum.
Evet. Ha, Poppy hiçbir boka yaramıyor ama yine de. Neyse diyelim. Oh no. Adamın bir kalbi var dostum. Ya Allah kahretsin ya. Neyse, benim en azından ışığım var. <laughs> Yürüyek ya. Şey yapalım. Gidelim çünkü her an... Aa, Kozmo. <gasps> Kozmo var. Ama ben de Kozmo'yu doldurmuştum ki Allah. Şimdi geliyor Kozmo, Allah kahretsin. Bana Kozmo en lazım olanlar o zamanlarda. Şimdi ama Kozmo geliyor. Hep Kozmo geliyor. İnanılmaz. Ananı. Nerede? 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 Nerede oğlum? Nerede? Oğlum. Korkuyorum. Korkuyorum dostum. Huu. Birisi öldü. Kesin oldu. Anam. Bro, are you seriously? Ne yapacağız? Ananı Kozmo. Ben bir yerde saklamam lazım. Ya burası. Burası iyi dostum. Niye herkes ölüyor lan? Bir dakika. Niye herkes ölüyor lan? Ananı. Lan niye hepsi peşimde? Ben dis olmak istemiyorum. Ben dis olmak istemiyorum. Bro. Ben dis olmak istemiyorum bro. Bro, ben dis olmak istemiyorum. Bro, ben dis olmak istemiyorum. Bro, bu, bro, bu karakter niye bu kadar çok kötü ya? Of. Bro. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Neyse, bu video burada sona eriyor ve ben burada kapatıyorum. Bye bye. İzlediğiniz için teşekkür ederim.